Acımasız düşman ordularına karşı Türk savaşçıları kahramanca direniyordu. Ancak savaşın sonunda sayısız kayıpla yorgun düşmüşlerdi. Topraklar kan ve gözyaşıyla sulanırken umutlar tükenmek üzereydi. İşte o anda kurtuluş umudu doğdu. Boz bir kurt hayatta kalanlara yol gösterdi. Sarp dağları aşıp karla kaplı geçitlerden geçerek onları güvenli bir vadiye götürüyordu. Sonunda Ergenekon'a vardılar. Huzur dolu, bereketli bir vadiydi burası. Türkler yeni yurtlarını kurdular. Çadırlar kuruldu, hayvanlar otlaklarda otladı, çocuklar neşeyle oynuyordu. Yıllar geçtikçe Türkler çoğaldı ve güçlendi. Zanaatları gelişti. Genç savaşçılar yetişti. Ergenekon artık sadece bir sığınak değil, büyüyen bir medeniyetin merkezi olmuştu. Ancak özgürlük arzusu içlerinde dinmek bilmeyen bir ateşti. Yaşlılar ve liderler toplandı, vadiden nasıl çıkacaklarını tartışıyorlardı. Etrafı devasa demir dağı fark ettiler. Çaresizlik içinde demir dağı aşmak için defalarca denediler. Kimisi tırmanmaya çalıştı, kimisi bir geçit aradı. Ama tüm çabaları sonuçsuz kaldı. Sonra bilge bir demirci, umut dolu bir fikirle ortaya çıktı. Atalarından kalma bir yöntemle demiri eriterek bir yol açabileceklerini söyledi. Herkesin yüzünde bir umut ışığı belirdi. Tüm Türkler bir geldi. Demir dağın eteklerinde devasa ateşler yaktılar. Alevler göğe yükselirken demir erimeye başladı. Erimiş demir bir nehir gibi akarak dağda bir geçit açtı. Ve o an geldi. Ergenekon'dan çıkış yolu açılmıştı. Bozkurt en önde, Türkler arkasında, coşkuyla ve umutla bu yeni yoldan yürüyorlardı. Özgürlüklerine kavuşmuşlardı. Uçsuz bucaksız topraklara yayılan Türkler, ellerinde bayraklarla yeni bir çağı başlattılar. Ergenekon'dan doğan bu millet, özgürlüğe ve yeni topraklara doğru ilerliyordu.